Ne haber Laspaşa?
İyi dur. Sizden ne haber ula?
Ne yapalım, dolaşıyoruz işte.
Ne o? Baban mı? Öpeyim emici.
Asker bu oğlum, sizin bölüğe getirdik.
Ne diyorsun sen? Baban yaşındaki adamı askere getirmeye utanmıyor musun?
Ne alakası var oğlum? Biz de emir kuluyuz.
Rahat bırakın la adamcağızı. Emice sen bunlara bakma. Var ciddi evine.
Çavuş musun nesin? Yap kaydımı da gireyim içeri. Zaten sıcaktan kafam şişti.
Emceye bak. İyilik de yaramıyor ha.
Daha bu ne ki? Çok sevimli çocuk.
Hadi oradan densiz. Sen de aptal aptal bakma da götür beni içeri hadi.
Ulan ne terbiyesiz emceymişsin sen be. Cemal Eçimoğlu Trabzon.
Evet.
Ha bu amca yeni geldi komutanım. Sizinle tanıştırayım diye getirdim.
Ne diyorsun Cemal? Türkçe konuş. Amcanı benimle tanıştırmaya mı getirdin?
Yok komutanım, Allah korusun. Bunun amcası olsam kendimi vururum.
Komutanım teslim edeyim de kurtulayım. Ha çok huysuz çıktı bu herif.
Bak şimdi dua et komutanın yanındayız. Yoksa ben senin...
Beyefendi, siz anlatsanıza ne olduğunu.
Güya askerliği 12 gün eksik yapmışım. Tamamlayayım diye buraya gönderdiler.
Ne zaman yaptınız askerliğinizi?
24 sene önce.
Hay Allah. Geçmiş olsun. Nadir de olsa böyle durumlar oluyor.
Ne yapalım? Bahtsız bedevi çölde... Neyse.
Neyse, gidip işlemlerinizi yapalım bari.
Hı hı.
Cemal, sen Nizamiye'ye geri dön.
Emredersiniz komutanım. Dosyayı bırakayım.
Vallahi nasıl güvenip de bunu çavuş yaptınız anlayamadım komutanım.
Biz gidelim beyefendi.
Ulan hepsi adammış. Allah çocuklarına sabır versin.
Altı üstü 12 gün çabuk geçer.
Vallahi işi gücü bırakıp geldik komutanım. Ben ona yanıyorum. Oğlan da askerde. Dükkana bakacak kimse yok.
Öyle mi? Nerede asker?
Çok başarılı diye Ankara'ya kolordu karargahına almışlar. Asteğmen.
Gel. Ha, hallettin mi Mehmet?
Evet komutanım.
Tamam. Şimdi al arkadaşını. Beyefendiyi depodan kıyafetlerini alsın. Sonra da bizim koğuşa yerleştir.
Emredersiniz komutanım. Gidelim amca.
Nerede bu telefon ya? Hay Allah. Ferit.
Emredin komutanım.
Telefonumu ağaçlığın oradaki bankta unuttum galiba. Bir koşu git al gel.
Kademenin oradaki ağacın.
Evet evet.
Emredersiniz.
Uy, göreceğiniz herifi uşaklar. Herif babam yaşında. Senden bile büyük arıza.
Oha. Yani herif bayağı yaşlı ya.
Oo, bizim pabuç dama atıldı desene.
He.
Allah'ım ne biçim sıcak abicim ya. Ulan terden sırılsıklam oldum. İnşallah Alev hemşireye kötü kokmamışımdır. Neyse.
Lan terin kokmasa terliklerin kokuyor.
Halt etmişsin sen şaşkın. Günde 3 defa senin parfümünden sıkıyorum terliklerime. Ne haber?
Benim parfüm mü? Lan kardeşim, lan! Ne diyor bu ya? Niye dolabımı karıştırtır diyorsun?
Abi beni karıştırmayın. Kendi aranızda halledin.
Ya tartışmayın be babacanlar. Öde tuvalet, o da tuvalet işte.
Ya bırakın şimdi tuvaleti muvaleti ya. Babam yaşındaki adamı askere almışlar diyorum siz. Ne diyorsunuz?
Ya diyoruz ki almışlar da sana ne? Ha babana benzettiysen o başka.
Siz ne arıyorsunuz oğlum koğuşta? Ahmet Başçavuş'tan fırça yiyeceksiniz.
Uy geldi işte.
Bu mu?
Nerede yatıyorum ben?
Ana! Hakikaten yaşlı lan bu.
Yaşlı senin babandır.
Oo, maşallah maşallah. Hoş geldin amca. Ver yardım edelim.
İstemez. Yatağımı göster yeter.
Şu girişteki yatak boş amca.
Şöyle cam kenarı bir yer verin bana. Ayak kokunuzu çekemem ben.
İyi de oralar hep dolu amca.
Ya zaten 12 gün kalıp gideceğim be.
Uy yandık uşaklar.
Allah Allah ya.
Bak burası fena değil.
Müsaade edersen burası benim baba.
Nereden baban oluyorum lan senin? Alt katta fena değil. Orası daha iyi. Ayarlayın işte bir şeyler.
Çattık oğlum. 12 günü zindan eder bu herif bize.
Komutanım bulamadım.
Bulamadın mı? Bankın etrafına altına da baksaydın. Düşmüştür belki.
Komutanım her tarafı aradım ancak yok, otların arasında bile baktım.
Allah Allah. Kim alır ki?
Komutanım herkes gelip geçiyor oradan. Ne bileyim birisi görüp cebine atmış olabilir belki.
Öyle eli uzun biri var mı ki bizim bölükte?
Yok komutanım. Ya bırakın bizim bölüğü, bugüne kadar alayda bile bir tek hırsızlık olmadı. Ama belli olmaz tabii bundan sonra ne olacağı.
İnşallah bundan sonra da böyle şeyler olmaz. Nasıl bulacağız benim telefonu?
Bilmiyorum komutanım. İsterseniz arkadaşlara söyleyeyim, hep beraber arayalım biz.
Olmaz. Milletin askerini kendi işime koşamam. Herkesin işi gücü var.
Devamlı görevde olmayan kim var bizim bölükte?
Hamza ile Naci Tosun var komutanım.
Ne bakıyorsunuz? Hiç asker görmediniz mi?
Vallahi çok asker gördük de senin kadar gencini ilk defa görüyoruz amca.
Ne biçim gülmek o öyle?
<laughs>
Gerçek misin sen?
Hop dedik.
Dinime laf eden Müslüman olsa bari. Sen kaç yaşındasın?
30.
Hey maşallah. Ne yaptın? Çocuğu okula gönderip öyle mi geldin askere?
Belki de çocuğu ziyarete geldim.
Oo, güzeldi abi.
Abi Arıza abi 6 kere firar etmiş.
İyi halt etmiş.
İyi de baba seni de enseleyip getirmişler işte.
Höst! Dilini koparırım senin ha. Adam gibi yaptım ben askerliğimi. Alt tarafı 12 gün eksiğim çıkmış.
Fazlası çıkınca ne oluyor peki?
<laughs> Bizim bölükte de senin gibi biri vardı.
Vallahi mı? Adı neydi?
Hatırlamıyorum. Biz kısaca salak diye çağırırdık.
Kötü bir şey söyledi herhalde. Hissediyorum.
Ya sabır.
Büyüktür. Saygı göstermek lazım.
Sen de bayağı büyük görünüyorsun tombalak efendi. Sana da saygı gösterelim mi he?
Oğlum hiçbir şey demeyin. Ne deseniz kapak ediyor. O yüzden oturalım böylece, tamam mı?
Bence uzayalım.
Evet beyler. Hazırlanın da spora gidelim.
Tabii.
Meşgul bir adamım ben. Daha Alev hemşireyle randevum var.
Şşş. Alev hemşire mi?
Aa. Bakıyorum hemşireyi duyunca dikildin. Şaşkın.
Kim ulan şaşkın? Zibidi seni.
Sana demedim valla. Aa, olur mu amcaya denir mi hiç öyle şey? Biber sürerler dilime.
Tabii.
Ben o dile biber sürmem, koparırım.
Aa, istirahat ha, iyi iyi. Yayılın bakalım. Tosun, abi bölük komutanı seni çağırıyor.
Ya yine ne yapmışım ya? Ben ne güzel spora çıkacaktım arkadaşlarla.
Abicim bilemeyeceğim. Beyler, Ahmet Başçavuş bu tarafa doğru geliyor. Çıkın içtimaya isterseniz, yoksa fırça yiyeceksiniz.
Artiste bak. Postaya tuzu kuru.
Bir şey mi oldu bey amca?
Yok güzelim. Ne parlak şeysin sen öyle diyorum. Sarışın sarışın.
Ne diyorsun sen be?
Dur, dur Ferit dur. Amca kayışı koparmış.